Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan.
Ben Burak.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en kötü introları izleyeceğiz. Ee, iki video falan izleyeceğiz. Ee, biz puanlayacağız. Siz de puanlayın. Bizim puanlarımız sağ köşede ya da sol köşede bir yerde çıkacak.
Aynen.
Ee, videolara iyi seyirler diliyoruz. Biz e, şeylerimizi bulacağız. Puanlarımızı göreceksiniz ekranda. Hadi başlayalım. Bir de sesini açalım.
Musa Şakir H D, Musa Şakir H D, Musa Şakir H D.
<laughs>
Çiki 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 bum bum çiki çiki çiki
Bum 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 çiki çiki bum bum bum.
Musa Şakir H D, Musa Şakir H D, Musa Şakir H D, bum bum çiki çiki
bum bum çiki çiki bum bum.
Çiki bum bum çiki çiki bum bum.
Allah.
Sence bunda e, ne veriyorsun? Yani bununla ne alakalı ne düşünüyorsun?
Hmm. Ya güzel bir video. Şu şu şekil şu şekil diyor. Yani içinde herhalde bu çocuk ya da bilmiyorum. Yani Aynen.
Puanımızı göreceksiniz zaten. iki K'da adını yazıp başlıyor veletlik yapmaya. Kopuyoruz. Mükemmel bir intro.
Yüzüne kurban olayım senin.
Çarpık. Arapça mı yazıyor kardeşim?
Öz Pemil.
Hayır, Efe Özdemir.
Ve ben de Pemil sandım ya.
Efe Özdemir.
Demir. <laughs> Kanal ismini Minecraft'tan yazıp robotu konuşturup sağa sola gidiyor.
Saygamer oyunda, Saygamer oyunda, bum bum çık bum bum çık bum bum çık Saygamer oyunda, Saygamer oyunda,
bum bum çık bum bum çık çık bum bum. Bu kadar galiba.
Saygamer oyunda, Saygamer oyunda, bum bum çık bum bum çık bum bum çık bum bum çık.
Bugum çık diyor, bugum çık diyor.
Saygamer oyunda.
Ya işte.
Terbiyesiz. Bundan sonra bir tane daha var mı bakalım?
Saygamer oyunda, Saygamer oyunda.
Yok. Şimdi arkadaşlar şuradan ben videoyu durduruyorum. Diğer e, introya geçiyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu ikinci video yine aynı türden ama farklı videolar. Bakın şimdi izlediğiniz zaman göreceksiniz. Hadi.
D J İslam.
D J. Dın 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 dın.
Bu Anlamı ne şimdi?
Yeni intro.
Yeni bu yok.
Şimdi buna video bir şey anlatmaya gerek yok. Siz anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Görüyorsunuz. Açıklamayı yapmayacağız bak. Bir, bir videoda yaptık. En başta yaptık. Açık. O biraz güzeldi. Gerisi yamuk. Yani bu kadar kötü video olamaz yani. Şimdi arkadaşlar sela okunuyor. Sessiz olalım. Bir de aynı bir şey. Türden video. İnşallah aynısını koymamıştır. Şarkıdan sesini duymuyor kardeşim.
Buna yapamayacak bir şey yok yani.
Ya bir şey diyeceğim. Abi başka harbi yapacak içerik bulamıyorsunuz mu?
Aynen.
Ne bu abi? Minecraft abi. Minecraft'ta yazma özelliği olmuyor için mi? Çok mantıklı.
Efe oyun O A
Oyunda. Sen oyunda olma kardeşim. Bilgisayar kalın ismi yapı çocuk telefonu kapattığı gibi sonra dikkat beyne hasar verebilir. Verebilirmiş bakalım.
Hiç alakalı bir şey değildir yani.
Ayağında vanda vanda vanda. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Ee, dört dakikalık video. Ee, daha çok video çekeceğimiz için ondan kısa tuttuk bunu. Bence arkadaşlar diğerlerine bakarak bu biraz daha mantık. Bence bu biraz daha güzel olmuş.
Aynen.
Siz
Arkadaşlar demin uç çeşi yaptım. Kusurunca bakmayın, biraz gaza geldim ben de. Özür dilerim.
arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Ne diyorum lan ben? Tamam, siz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorum at, at yorum atın.
Ne diyorsun?
Hayır, ne diyorum lan ben?
Oğlum ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Kapat şu videoyu.
Ha abi yakında video daha geliyor. Sen burada görüşürüz. Bay bay.
Ya kapatsana.
Oğlum kapanmıyor da.
<laughs> Ya bu sorun ne?
Hadi görüşürüz. Bay bay.